Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Şöyle bir tarlam var. Yaklaşık 2,5 dönüm falan. Tel örgü çektirmeye karar verdim. Şu an ustalar geldi, malzemeler geldi. Nasip olursa bir tel örgü işlemi olacak. Şimdi malzemeler indiriliyor. Gördüğünüz gibi. Bugün direkler dikilecek. Yarın da inşallah tel çekilmeye başlanacak. Arkadaşlar tarlada iki tane kapı olacak. Biri 5 metre. Birisi 4 metre. 5 metrelik olanı buraya koyacağım. Hani olur da tarlayı ekersek biçer girebilsin diye. Yoksa gerek yoktu ama ne olur ne olmaz diye. Zaman ne getireceği belli olmaz. Şöyle direklerimiz dikiliyor. Klasik normal 5'e 5, 2.20, 1,5 metre yükseklikte tel. Tel örgü arasını biraz düşük istedim. Daha mukavemetli olacağını söylediler. Daha sağlam olacağını söylediler. 4 metrelik kapımız şu bölgede iki ağacın arasında olacak. Bu ağaçları temizleyeceğim biraz, budayacağım tabi. Personel kapısı olacak burada bir tane. Tel buradan gidecek işte. İşte böyle arkadaşlar. Allah nasip ederse başlanacak. Ama şöyle bir terslik oldu. Ağaçlar tam tarla sınırında olduğu için ağaçlar telin dışında kalacak maalesef. Böyle bir sıkıntı oldu. Yapamadık. Çünkü ağaçlar içeride kalırsa bu sefer öbür tarlaların sınırına girmiş olacağım. O yüzden kimsenin hakkını yemeyelim. Kimseyi tarlasına geçmeyelim diye ağaçların içinden yapacak bir şey yok. Benim istediğim tel örgüydü. Onu da Allah nasip etti, inşallah olacak. Tarlanın konumunu da göstereyim. Böyle köyün tam üzerinde. Öyle. Evet arkadaşlar, başlandı gördüğümüz gibi. Nasip olursa usta 2 güne bitiririz diyor. 2 veya 3 güne biter.